Evet, Phasmophobia. Hadi gidelim. Saklanma yerinin burada olmasını hiç sevmiyorum ya. Duman üfledim. Burada üfledim. O zaman bu burada. Gemiye bakalım. Koridorda üflüyorum sanırım. Hop çektim. Phantom mı ya? Bir saldırı, bir kendini göster de bir dakika. Phantom neydi? Çok pürüzsüz çıktı. Phantom mu bu ya? Çok pürüzsüz çıktı. Phantom'un bir olayı vardı. Şu an hatırlamıyorum ya. Phantom'un bir olayı vardı ama. Ben daha bir şey alabilirim. Alamıyorum. Phantom'un bir olayı vardı ama hatırlamıyorum tam. Fotoğrafta buğulu mu çıkıyordu? Tertemiz çıkıyordu olabilir.
Twins olma ihtimali de var. Çok bambaşka yerlerden interaction var. Çok Twins havası verdi. Bunlardan bir dikelim kafaya. Bir hac alayım. Bir gözümü koruyayım. Kitapla şunu alabilir miyim? Alamam. Bir hac alayım. Bir saklanacağım yeri bir koruyayım ilk önce. Hac elimde dursun. Saklanacağım. Onun avradını. Bunun götüme girdi. Burada mı bu? Çözemedim ki tam. Orada mı burada mı? Şimdi orada da saldırdı bana. Burada da saldırıyor. Ya da hızlıca yer değiştirmiş de olabilir. Ama bu Gorya değil yani. Ben eminim. Kate de değil. Ne alalım? Bu sefer Wraith olmadığına biraz emin gibiyim ya. Bak şu içeri. 4.5 4.3 2. Bu burada ya. 5. Buraya bakalım. 3. The hell? 1. Ya burada bu kesin de. Bakalım. Parmak izi bir iz. Şöyle atarsam aynen. Şey vuracağı için dur. Şöyle atayım. Şey vursun. Ghost Orb'u göremedim. Bakalım şimdi. Bence konuşacak. Bana bir tık öyle vibe verdi.
Here in the
<laughs> Ya abi ben biliyorum ya. <laughs> Şimdi dondurucu soğukluğu da var büyük ihtimalle de vermiyor. Evet konuşuyorsa Wraith, Deogen falan fistan. Kendini çok gösteren bir hayalet. Hani Deogen olma ihtimali var. Şuraya şöyle koruma koyalım. Deogen olma ihtimali yüksek. Gergin ve azgın bir hayalete benziyor. Çok bu sıralar bir YouTuber izlemişim. Çok izliyorum bu sıralar.
Hop. Bir tanesini kullanmayacağım. Tahmin ettiğim gibi direkt ben bastım. Wraith değil ya. Wraith olsa az çok kendini belli ediyor yani. Kart. Kart. Notlarımız güzel. Direkt ben hayaleti çekmemiz daha iyi. Şimdi. Wraith değil. Onu diyor olabilir. Yokai Sar. Poltergeist değil. Mayor için daha ışığı da yakmadık da. Açılır o ya. 3 tane mum. Onryo için mum. Şimdi tütsüyle çakmak da alalım. Eğer üfleyip saldırırsa Onryo'dur. Deogen olma ihtimalinden korkuyorum şu an sadece. Hazırlıksız yakalanırım diyor. Görevlerimiz nelermiş? Hareket sensörü, hacı davranmasını engelleyin. Hareket sensörünü. Güzel. Mumların üçü birden mi söndü? Biraz uzakta duracağım diyor. Diyojen en azından dolaştırırız diye.
Yok, kafayı yemedim. Hadi çek. Evet, fotoğrafları artık bitirelim. Hadi. Cama dokunuyor sürekli ya. Ne güzel üflüyor lan. La hadi la artık la. La vallahi yaşlandım ya. Gerçekten Diyojen mu ya? Gerçekten Diyojen ya. Oğlum sen beni mi kovalayacaksın sen? Diyojen. Ya seviyorum bu işi ya. Hacı avlanmasını da engelledik. Diyojen'imizi işaretliyoruz. Tertemiz bir şekilde çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Lan Diyojen'i işaretledik mi? Tamam, işaretlemişiz. Diyojen. Bu kadar basit. 2100 verdi. Çok iyi. Evet.